Merhaba.
Merhaba. Şimdi size şer- e, çok güzel yazarım olan Şermin Yaşar'ın yeni kitabı olan Dünyanın En Önemli Öğrencisinin kitabını anlatacağız.
Bu arada biz şu an bir sinemadayız. Sinemada size bu kitabı anlatıyoruz. Kitaptan çok az bahsetmek isterim. Fikri Bey kendisine bey denmesini çok önemsiyor ve bir gün bir tane yanlış öğretimden dolayı ortaokula tekrar on beş günlüğüne dönmesi gerekiyor. Ve o on beş günde maceralar yaşıyor. Çok güzel bir kitap. Çok anlatmak istemiyorum. Daha çok yeri var. Sizin de okumanızı öneririm.
Aslında bu kitapta güzel bir hayat dersi veriyor. Herkes her zaman istediği olmayabilir. Veya herkes her zaman kendisine aynı denmesinden hoş, hoşlanabilir ama bir sonra insan tabii ki sıkılır bu olaydan. Fikri Dünyanın En Önemli Öğrencisi kitabı da böyle bir kitap.
Evet, ben kitabı çok sevdim ayrıca. Size çok öneriyorum. Şermin Yaşar'ın her kitabını öneriyorum. Anlatsam da olur, anlatmasam da olur. Şermin Yaşar'ın bütün kitapları çok güzel bana göre.
Bana göre de bu kitabı ayrıca çok sevdim. Zaten bu kitap benim için böyle öbür kitaplarla tabii ki tüm kitapları çok güzeldi ama bu kitap bence biraz daha böyle ders verici bir kitap.
Evet, bir de Şermin Yaşar'ın iki tane müzesi var Ankara'da. Onları da gezmenizi öneriyoruz. Çok duygusal müzeler de var aralarında.
Ben bu kitabı açıkçası sevdim. Aslında güzel şeyleri de anlatıyor. Tabii ki çok söyleyip de sürprizinizin kaçmasını istemiyorum. Bu kitabı almanızı öneriyorum.
Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Görüşürüz.